Merhaba yarışsever arkadaşlar. yirmi bir Nisan İstanbul Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İstanbul'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. İlk koşu saat on üçte start alıyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir program gibi gözüküyor ama bence buluruz diye tahmin ediyorum. Umarım yazdığımız gibi gelir arkadaşlar. Arkadaşlar benim ilk altılıda ilk atım çalışmasını çok beğendim. altı numaralı Aynira. Bu safkandan yarın etkili bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. İlk atım. Yalnız zor bir yarış. Son yarışında dışarıdan etkili gelen ve beşinci olan bin beş yüz kumda sekiz numaralı Foto Kızı burada etkili koşmasını bekliyorum. Dolu kantarma atlarına harika binen Gökhan Bektaş'la start, start alan Bonjour Semavi yarın buranın bombası arkadaşlar. Yarın bu safkan beşinci altıncı at çıkar diye tahmin ediyorum. Daha sonra bir numaralı Güzel Tutku ve iki numaralı Petekkan'ı tutuyorum arkadaşlar. Önceliğin bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Daha sonra yeri olan arkadaşlar için Peksus'u önerebilirim arkadaşlar. Ve on numaralı Kainat'ın belki devreye girebilir. Ama önceliğim altı numaralı Aynira, sekiz numaralı Foto Kızı ve dört numaralı Bonjour Semavi şeklinde olacaktır. Daha sonra bir ve iki daha geniş şablonda üç numaralı Peksus şeklinde sıralıyorum. Gelelim ikinci koşuya. Satış iki, bin iki yüz metre kum, dört ve yukarı İngilizler. Arkadaşlar burada bir numaralı Legor önde kaçar, iki numaralı Makambo önde kaçar, üç numaralı Güvenimsin önde kaçar. Eğer dört numaralı Baleci Salih numara almaya gidebilen bir at. yedi numaralı Samotraki numara almaya giden bir at. Yalnız Samotraki iki şekilde de koşabiliyor. Ve sekiz numaralı Alija önde gitmeyi seven bir safkan. Bu kadar kaçak atın içinde bu kaçak atlardan bir tanesinin kazanma olasılığı çok düşük bana göre. Çünkü gerçekten Legor çok kaçak, Makombo çok kaçak, Güvenimsin çok kaçak. Bu üçü özellikle deli gibi numaraya koşan safkanlar. O yüzden yarışı e, okuyacak olursak arkadaşlar, normal şartlarda iki numaralı Makambo gruptan çok farklı bir safkan. Ancak dediğim gibi çok fazla kaçan safkan var. Önde kaçan safkan var arkadaşlar.
Ben yarın bu üç safkanın da şansının azalacağını düşünüyorum. O yüzden ilk atım beş numaralı Kızgın Adam. Bu safkanın yarın kazanmasını bekliyorum. yirmi sekiz handikapla sürpriz koşacağını düşünüyorum. Bu kadar kaçak atın içinde bence kazanmaya en yakın beş numaralı Kızgın Adam olur diye düşünüyorum. Daha sonra yedi numaralı Samatraki, daha sonra bir numaralı Legor, iki numaralı Makambo ve üç numaralı Güvenimsin şeklinde tutuyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Yarın burada ters bir at gelebilir. Özellikle on numaralı Dominance'de mükemmel bir çalışma var. Bu safkanın da handikaplara baktığınızda normalde bu kadar düşük ve yüksek handikaplı atlar arasında şansı az olur düşük e, handikaplı atların arkadaşlar. Ancak ben Makambo'nun sorunu olduğunu düşünüyorum. Güvenimsin de aynı keza. Legor'da stili dışında koştuğu yarışlarında pek bir başarısı yok ama dediğim gibi arkadaşlar grup uygun. Eğer olur da diğer safkanlar beklemeye giderse burada önde kaçanlardan biri bitirebilir ama ben beklemeye gideceklerini pek zannetmiyorum. Şahsımca öyle düşünüyorum. O yüzden burayı çok hatta geçiyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Sıralamam beş, yedi, bir, iki ve üç numaralı safkanlar arkadaşlar bu koşu için ve daha sonra büyük oynayanlar için on numaralı Dominance. Gelelim üçüncü koşuya. Şartlı beş bir yarış. iki bin metre kum üç yaşlı İngilizler. Arkadaşlar burada hepsine tek tek biraz göz attım. Ben beş numaralı El Profesör'ün yarın bank olarak öneriyorum. Ben bu safkanın yarın geçileceğine inanmıyorum. Maiden'dan çıkmamış olsa da yarın Maiden'a elveda eder diye düşünüyorum. Ara, aracıların ekürüsü bu safkan meydanlık bir at değil arkadaşlar. Son yarışında Gökhan Kocakaya'nın yüzünden yarışı kaybetti. Bugün bu grupta çok rahat kazanmasını bekliyorum. Zaten grubun en iyi atı iki sıfır altı ile koşan son nokta derece olarak arkadaşlar. Ben bu derecenin yarın iki sıfır beşlere inebileceğini düşünüyorum. O yüzden El Profesör'ün yarın bu dereceyi aşağı çekeceğini düşündüğüm için çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Ben yanına at yazmıyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Gelelim dördüncü koşu arkadaşlar. on dört otuzda start alıyor. on beş handikap, bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar benim burada ilk atım sekiz numaralı Miss Akasya. Bu safkan ufak tefek bir at. Yalnız mükemmel ayağına çabuk bir safkan arkadaşlar. Bir anda grubu ayırabilecek çabukluğa sahip bir safkan. Benim ilk atım alternatif de tekimdir arkadaşlar. Bu safkanın yarın kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi son yarışında dış, en dış kulvardan güzel bir sprint atıp gelen üç numaralı Canan Hanım olacaktır.
Burada en ciddi rakibi. Daha sonra beş numaralı Lucky Neko, Kemal Kurt'un ekürüsü arkadaşlar, Halis Karataş'ta start alıyor. Bir çarpı atılabilir ve çalışmasını çok beğendim. bir numaralı Şükran Hanım buranın bana göre olmazsa olmazlar arasında yer alıyor. Daha sonra da yer olanlar için dört numaralı Küşne İşman Çizik'le burada etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Ben yarışın bu safkanlar arasında geçmesini düşünüyorum. Benim sıralamam bu şekilde. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu ayağı bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Gelelim beşinci koşuya. Maiden bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada e, Magnum Opus'un anne kardeşi olan yedi numaralı New World ve Ahmet Çelik'le İzzet Aksoy ekürüsü bence yarın kazanmaya çok yakın. Günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Ben yanına at yazmıyorum. Yarın bu safkan çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben yedi numaralı New World'un yarın geçileceğini zannetmiyorum ama yarış kalabalık. yirmi, yirmi bir at koşuyor arkadaşlar. Olur da önü kapanır, bir şey olursa burası karışır. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlar için çalışmalarını çok beğendim. O yirmi numaralısını da istiyorum. Burada etkili bir yarış yapabilir. on dört numaralı Deep Story Özcan Yıldırım'la, on üç numaralı Creepy Girl Ayhan Kurşun'la burada etkili bir yarış yapabilir. Olur da yarışta bir aksilik olursa diye söylüyorum arkadaşlar. Ama yedi numaralı New World'un ben yarın kazanmasını bekliyorum. Ve günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. on beş otuzda yirmi üç Nisan koşusu start alıyor arkadaşlar. Grup üç, bin dört yüz metre çimde dört ve yukarı Araplar. Arkadaşlar Demir Perde'nin e, çalışmasını biraz izledim de pek hoşuma gitmedi. Yani o son kazandığı yarışlardaki gibi görmedim açıkçası. Çünkü son kazandığı yarışlarda canavar gibiydi idmanlarında ama bu sefer sanki biraz daha hazır görmedim açıkçası. Ama grup uygun. Bu grubu her zaman geçebilecek kaliteye sahip ve o yüzden ilk atım iki numaralı Demir Perde. İkinci atım Ekürler arkadaşlar. Kara Mustafa ile Şenhan burada etkili bir yarış yapmasını bekliyorum ve yedi numaralı Yeltay arkadaşlar. Bu safkan bu mesafelerin klas ismi. Bu safkanı yarın önde boş bırakırlarsa geçemezler. Onu da söyleyeyim. Yollar az, kendisini fazla sıkıştırmazsa Yeltay yarın burayı patlatır arkadaşlar. Bana göre bu üç safkan buraya yeterli. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu üç safkanın buraya yeterli olacağını düşünüyorum.
Son yarışını güzel kazanan bir numaralı Aslan Soylu'ya Ahmet Çelik'le bir çarpı atarsanız belki bir sürpriz yapabilir ama normal şartlarda iki, beş ve yedi numaralı safkanlar gruptan farklı arkadaşlar. Bu üç safkanın dışına çıkacağını zannetmiyorum. Bu diğerleri kısa vade atı, bunlar grup atı arkadaşlar. O yüzden ben bu üç safkanla burayı değerlendireceğim. Gelelim yedinci koşuya. Hatice Celaloğlu koşusu kısa vade yedi, iki bin yüz metre çimde start alıyor. Arkadaşlar burada ilk atım dolu kantar mat olan iki numaralı Sensizim. Bu safkan çok formda, çalışmaları da mükemmel. Benim ilk atım. İkinci atım üç numaralı Spread the Joy. Bana göre bu iki safkan bir tık önde görüyorum. Ve çalışmalarında mükemmel gördüğüm dokuz numaralı Selen Kızım arası olmasına rağmen iki yüz otuz altı gün arası olmasına rağmen arkadaşlar bu safkan burayı patlatabilir. Bu üç safkan önceliğim arkadaşlar. iki, üç ve dokuz numaralı safkanlar. Daha sonra dört numaralı Girl, Girl Gone Bad, beş numaralı Aragona ve yedi numaralı Hev arasında geçmesini bekliyorum yarışın arkadaşlar. Eğer de olur da iki, üç ve dokuz numaralı safkanlar kötü koşarsa daha sonra dört, beş ve yedi numaralı safkanları öneriyorum. Bana göre bu safkanlar buralar bu yarış kapalı arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum bu yarışın. Gelelim sekizinci koşuya. on altı otuzda start alıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu arkadaşlar. Grubu üç, bin dokuz yüz metre çim, dört ve yukarı İngilizler. Arkadaşlar yarışı kafamızda koşturduğumuz zaman beş numaralı Uğur Bey'in önde kaçmasını bekliyorum. Yarın Doğa Kanunu onu sıkıştırmaya çalışacak ama Uğur Bey'in temposuna bence ayak uyduramayacaktır. Ve Uğur Bey'i rakip görmedikleri için Uğur Bey'in yarın kazanmasını bekliyorum. Bu safkan çok kaliteli bir safkan arkadaşlar. Mükemmel bir fiziği var beş numaralı Uğur Bey'in. Yarın burada büyük bir sürprize imza atabilir. Yarın burada sürpriz koşacaktır bu safkan. Gökhan Kocakaya binse de bu safkanın yarın e, bu grupta sürpriz olacağını düşünüyorum. Çünkü Yamanlar Bey ile mister Görkem grubu bir tık ayırmış olacak. Daha sonra Distant Shining üçüncü atılır diye tahmin ediyorum. beş numaralı Uğur Bey ya dördüncü ya beşinci at koşacaktır arkadaşlar. Ben Uğur Bey'in yarın önünde boş kalması halinde yarışı kazanmasını bekliyorum. Ancak zor bir yarış burası. Ee, kim gelse inanın arkadaşlar. Ayağına çok e, hani çabuk olan iki safkan mister Görkem ve Yamanlar Bey'i en ciddi rakibi olacaktır. Daha sonra Distinct Shining şeklinde tutuyorum. Doğa kanunu bunlara normal şartlarda gücü, yet <clears throat> gücü yetmez arkadaşlar. Doğa kanunu kısa vade atı, bunlar grup atı arkadaşlar. Ama olur da kötü koşarsa devreye girebilir diye düşünüyorum. Önceliğim beş numara, daha sonra üç ve dört numaralı safkanlar, daha sonra da bir numaralı Distinct Shining şeklinde sıralıyorum.
Gelelim dokuzuncu koşuya. dokuzuncu koşu Maiden bin dört yüz metre çim arkadaşlar. Arkadaşlar burada ilk atım Halis Karataş'ta start alan on beş numaralı Lateita. Bu safkan kısa vade grup yarışları var. bin dört yüz kumu yirmi dördü var arkadaşlar. Çalışmalarında bin iki yüz kumu on dört sonu yirmi üç gibi mükemmel galopları var. Alternatif tekimdir arkadaşlar on beş numaralı Lateita. Yalnız Halis Karataş bu ara meydanlarda fazla at getiremiyor. O yüzden endişeliyim. İkinci atım üç numaralı Harbor Master. Bu safkanda mükemmel bir çalışma var arkadaşlar ve mükemmel bir görüntüsü var. Dikkat edin bu safkana yarın için. Yarın bu safkan burada sürpriz koşacaktır. yüz otuz bir gün arası var. Mükemmel bir görüntüsü var. Dikkat edin. Daha sonra bir numaralı Bianco, bir Victor Galop temsilcisi, çok güzel çalışmaları var. Bu safkanın da arası olmasına rağmen en çok tuttuğum safkanlar arasında. Ve daha sonra çok sert idman yapmış olmalarına rağmen yine tutuyorum dokuz numaralı Run, Runner of Darkness'ı Vahdettin Kaplan kendisi hazırlayıp kendisi biliyor arkadaşlar. Bu safkan yarın etkili bir yarış koşabilir. Önceliğin bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Daha sonra yeri olan arkadaşlar için on iki numaralı Candy Cat ve çalışmasını yine çok beğendim. on üç numaralı Kurat burada etkili bir yarış yapabilir. Ve Mehmet Kaya ile start alan on altı numaralı Pearl Lady buranın bombası arkadaşlar. Önceliğim bu safkanlar arasında arkadaşlar. Daha büyük şablon arayanlar için yirmi numaralı Wedding Date Gökhan Özçelik'te günün en büyük sürprizine imza atabilir. Bu safkanın da çalışmasındaki son, son galobunda adeta ben geliyorum diyor. Dikkat edin bu safkana. Arkadaşlar benim tahminlerim bu şekilde. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Yarın özellikle son ayakta on beş numaralı Lateita kazanmaya yakın görüyorum. Alternatif tekimdir. Ama <clears throat> Halis Karataş bu ara meydanlarda nedense kazanamıyor arkadaşlar. En ciddi rakibi üç numaralı Harbor Master ve bir numaralı Bianco olacaktır. Daha sonra at arayan arkadaşlar için beş, sekiz, dokuz, on iki, on üç ve arkadaşlar on yedi numaralı Play Del Rey ve yirmi numaralı Waiting Date şeklinde sıralıyorum. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin. Herkese bol şans diliyorum. Yarın görüşmek üzere.